Bu yüksek oranda maskülenlik barındıran, testosteron kokan filmde dişiliğin yegane kalesi Marla Singer'ı konuşuyoruz. İmajı ve marjinalliğiyle dikkat çeken, bu sayede karanlık olsa da parlayan bu hanımefendi nasıl oldu da anlatıcının Tyler Durden'a bölünmesini tetikledi? Mülkiyetsiz, beş parasız, sistemin dışında ve sistem eleştiren bu filmde buna rağmen mutsuz olan, filmin manifesto megafonu gibi sürekli konuşan tarafı Tyler ile oldukça çelişen biri Marla. Kimi yönleriyle de Tyler Durden'a çok benzeyen biri. Mutlak sondan hiç korkmayan ve trajiktir ki ölemeyen, bir dolarlık elbisesiyle femme fatale bir nedimeyi Marla Singer'ı konuşuyoruz. Bu film meslek lisesi gibidir. En baştan filmde önemli yer kaplayan iki kişilik erkektir. Tyler Durden sürekli erkek sorunlarından bahseder. Dövüş kulübü, kıyamet projesi tamamıyla erkeklerden oluşur. Tyler, biz kadınlar tarafından büyütülmüş erkek nesliyiz gibi laflar eder. Açıkça sistem eleştirisi erkek gözünden erkek bakışıyla yapılır. Parçalı ve kaslı Brad Pitt vücuduyla erkek çıplaklığı, mükemmel erkek bedeni filmde önemli yer işgal eder. Filmin ismi Dövüş Kulübü'dür. Kavga, dövüş gibi şeyler maskülen hisler uyandıran şeylerdir. Çok az görünen bazılarını saymazsak bu aşırı maskülen filmde neredeyse tek dişi Marla'dır. Hem de ne dişi. Femme fatale ve tekinsiz görünen, bu sayede ekstra ilgi uyandıran, gizemli bir çekiciliği olan, anlatıcı için tam bir arzu nesnesi, öznesi. Anlatıcının hayatına istenmeyen bir şekilde turist olarak girse de onun için bir arzu öznesidir Marla. Ve bu yüzdendir ki anlatıcının kendi zihninde oluşturduğunu bildiğimiz Tyler Durden'ın oluşumunda etkisi büyüktür. Kaçınılmazdır. Tyler çok kısa kareler halinde Marla ile tanışmadan önce de kendini gösterir. Marla'dan önce oluşmaya başladığını buradan anlıyoruz. Tyler'ın sisteme yönelik ağır tavrı da sistem içinde bunalmış bir beyaz yakalı olan anlatıcının uykusuzluğunun pençesinde bu konular hakkında aşırı düşünmesinden ileri gelir.
The I B M Stellar Sphere, Microsoft Galaxy, Planet Starbucks.
Sahnede de gördüğümüz gibi Tyler'ın ideolojik altyapısını oluşturacak kafa yapısı hali hazırda var. Tabiri caizse kafa gitmiş zaten. Bunlar Tyler'ın sisteme bakışını oluştururken diğer yanları nasıl oluşuyor? Marla ile benzerliklerine bakalım. Dedik ya, Marla anlatıcı için bir arzu öznesi. Kafasında kuracağı ideal erkeğin de Marla ile ilişkili olması şaşırtıcı olmaz. Marla ile Tyler birbirine çok benzer kişilikler. O kadar benzerler ki bu benzerliklerin tesadüf olması üzücü olur. Gerçek bir kişilik olan Marla'nın Tyler'ın şekillenmesinde rol oynaması tesadüften daha olasıdır. Anlatıcıya, filmdeki diğer daha normal insanlara bakın. Bir de Marla ile Tyler'a bakın. Bu normal ve sıkıcı dünyanın içinde direkt ilgiyi üzerlerine çekebilecek aşırı marjinal kişilikler.
Sistemle barışık değiller. Tyler aktif bir eylemci, Marla öyle değil. Ama Marla pasif de olsa sistemi reddeden birisi. Aynı Tyler gibi. Anlatıcı gibi mülkiyet sevdalısı, tüketim çılgını değil. Bir dolarlık nedime elbisesi giyip arzı endam ediyor. Tyler'ın anlattığı mülkiyet reddi Marla'da zaten baştan beri var. Ve Marla, Tyler gibi hayali bir kişilik değil. Kanlı canlı bir mülkiyet inkarcısı. Ama bunu Tyler gibi ideolojik bir zihin yapısıyla yapmıyor. Tyler dibe vurmaktan, mutlak sondan korkmamaktan bahseder. Marla'nın olayı ve trajedisi budur zaten. Marla ölümden korkmaz. İntihara meyillidir ve onun için trajiktir ki ölememektedir. Marla arabaların arasına dalacak kadar ölümden korkmaz. Hatta ölümü ister. Tyler ise anlatıcıyı kazaya zorlar. Dibe vurmaktan bahsederek elini yakar. Mülkiyetsizlik korkusu, kaçınılmaz sonun korkusu ikisinde de yoktur. İkisinin de yaydığı o ilgi çekici, marjinal aura çok benzerdir. Birbirlerine çok yakışan çift gibidirler. Anlatıcının Marla'dan da etkilenerek son haline getirdiği Tyler, belki de bu yüzden böyledir. Tabiri caizse Marla'nın erkek halidir. Toplumsal cinsiyet ön kabullerinde, ön yargılarında erkek daha aktif, daha saldırgan, daha ele avuca sığmayan bir cinsiyetken dişil olan daha pasif olandır. İşte bunlar da Marla ve Tyler'ın farkını oluşturur. Marla, Tyler'ın mülkiyetsiz ve ölümden korkmayan ideolojisinin vücut bulmuş hali gibidir. Zaten o işi bitirmiştir. Ama Tyler gibi megafonla bağıran bir ideoloji çığırtkanı değildir. Değişim gibi aktif bir amacı da yoktur. Toplumsal cinsiyet rollerinin ona yakıştıracağı gibi pasiftir, olduğu yerdedir. Tyler ise dövüş kulübünü kurar. Kıyamet projesini başlatır ve örgütler. İnsanlara görevler verir. Bir amacı vardır. Bir amacı olduğu için de yaşamak ister. Anlatıcıya karşı yaşamak için mücadele eder. İnsan ne için yaşar? Niye güne devam etmek için yataktan kalkar? Yemek yer, su içer. Onun için anlam yüklü bir amaç için. Bu çok ulvi, idealist şeyler de olabilir, gayet basit, gündelik şeyler de. Sistemden kendini soyutlamış olan Marla'da bunlar yoktur. Tyler'dan farklı olarak o amaçsızdır. Tyler'ın dediği gibi tam anlamıyla dibe vurmuştur. Yaşamak onun trajedisidir. Bu yüzden intihar eder, arabaların arasına dalar. Anlatıcı gibi terapi gruplarına katılır. Belki anlatıcı da kafasında Tyler'ı üretmese Marla gibi intihar edebilirdi. Uykusuzluğun da etkisiyle peşinde koştuğu şeyler anlamsız gelmeye başlamış, Ikea kataloğundaki ıvır zıvırı evine doldurmakla daha fazla idare edemez hale gelmiş. İkinci kişiliği olan Tyler'ın bu durumlara bakışını bildiğimizden anlatıcının anlam sorunları yaşadığını söyleyebiliriz diye düşünüyorum. İronik aslında. Anlamı mülk edinmekte, tüketmekte arayan ama bulamayan gerçek bir kişilik beyaz yakalı anlatıcı. Yine gerçek bir kişilik olan, yokluk içinde, sistemin dışında, anlam bulamadığı için intihara meyilli olan bir Marla. Bunların karşısında kendince anlamlı bir şey için koşturan, bir sürü iş yapan, gerçekte var olmayan hayali kişilik Tyler.
Marla'nın farklı bir özelliği daha vardır. Marla, femme fatale kişilik özelliklerinin birçoğunu üzerinde barındırır ama özü itibariyle femme fatale değildir. Bu da eserin farklı ve ilginç bir yaklaşımıdır. Femme fatale kişilikler erkekleri cazibeleriyle, güzellikleriyle baştan çıkarıp tuzağa sürükleyen, kötü durumlara düşmelerini sağlayan gizemli dişil tipler olarak tanımlanır. Marla da giyimiyle, gizemli ve karanlık marjinalliğiyle, çekiciliğiyle femme fatale bir aura yayar. Tyler'ın sonunun gelmesinde de illaki payı vardır. Ama bilinçli bir kötülüğü, tuzak kuran bir yapısı yoktur. Femme fatale'ler gibi çekici ve ilgi uyandırıcıdır. Belki de bu yüzdendir ki Tyler Durden kişiliği oluşurken ondan bu denli etkiler taşır. Sanki anlatıcının zihni Tyler'ın bazı özelliklerini Marla'ya cevap olarak üretmiştir ve Marla Tyler'ın sonunun gelmesinde paya sahiptir. Cazibesiyle, aurasıyla erkeğin var olmasına, sonra da yok olmasına katkıda bulunan dişil güç Marla Singer. Ve erkek var olur. Hem de ne erkek. Fight Club'daki Brad Pitt vücudu şeklinde nam salmış, birçok erkeğin hayali olan bir fiziğe sahiptir Tyler. Şiddeti seven ve rahatlıkla bolca kullanan, yerinde durmayan, aşırı aktif biridir. Yaydığı aurayla karizması kilometrelerce öteden fark edilebilir. Bu karizması sayesinde zaten bu kadar sözü dinlenen, kendine mürit gibi adamlar bulabilen biri olmuştur. Toplum normlarının ideal bir erkekte görmek istemediği şeyler onda da yoktur. Korkak, pısırık, sünepe değildir. İş bitiricidir. Önceden de bahsettiğimiz gibi toplumsal cinsiyet algılarının erkek cinsiyetine bakışına çok yerinde bir cevaptır. Ki bu yüzden onu Brad Pitt oynar. Seyirciler tarafından hayranlık duyulan bir ikon olur. İdeal erkek Tyler Durden. Bu kişiliğin bu erkeksi özelliklerinin anlatıcının hayatına girdiğini gördüğümüz tek hanımefendi olan Marla Singer sayesinde ya da ona cevap olarak çıktığını söylemek şaşırtıcı olur mu? Erkeklik tarafını Marla ile ilişkilendirebilsem de Marla ile farklı, oldukça çelişkili yanları da ideolojiktir. Sonuçta sistem tarafından yutulmuş bir beyaz yakalının zihninden çıktı Tyler. Uykusuz, beyni sürekli çalışmak zorunda olan bir adamın zihninden. Bu yüzden Tyler sisteme çok öfkeli ve sonuç odaklı. Anlatıcıya eski hallerine dönmek istemediğini de söylüyor. Tyler'ın bu yapısında anlatıcının sistemle olan ilişkisi önemli. Ama Marla bu zihin yapısıyla çok çelişkili, hatta Tyler'ın planlarını ve ideolojisini boşa çıkartacak bir kişiliktir. Belki de bu yüzden Tyler için daha tehlikelidir. Baştan da dediğimiz şekilde Marla da Tyler gibi sistemin birçok şeyini reddeden, mülkiyetsiz, ölümden korkmayan biri. Kıyamet projesinin başarılı olduğu bir dünyadaki insanın neye benzeyeceğinin yanıtı gibi. Sistemle bağı olmayan özgür insan.
Ama Marla bu haliyle adeta kıyamet projesinin doğru bir şey olmadığının ayaklı kanıtı gibi. Mutsuz, intihara meyilli, sorunlu. Ne demiştik öncesinde? Marla hayatta anlam arayışında başarılı olamıyor. Ortaya bir anlam koyamıyor. Onun derdi, trajedisi sistem değil, anlam bulamamak. Ki Tyler da anlam sevdalısı biri değil. Bu kadar konuşan ve ideoloji sahibi olan biri olduğu için kendiyle çelişiyor biraz ama Tyler insanın hayvan olan özüne dönmesini istiyor gibi. Anlam insana has bir kavram. Belki de insanı insan yapan en önemli şeylerden. Belki de Tyler'ın yanılgısı anlamı insanın özünden çıkarmanın mümkün olmamasıyla ilgilidir. Belki de anlam olmadan insan artık insan değildir. E o zaman insanlıktan çıktığımız bir dönüşümün ne anlamı var? El ele tutuşup yıkımı izleyen sevgililer. Marla ve anlatıcının kurtuluşu tüm bu konuştuklarımız bağlamında işte bu. Aşk. Aşk, insanın ürettiği önemli bir anlamdır. Yüzyıllardır, bin yıllardır aşkı anlatmaktan, yazıp çizmekten, sahnelemekten bıkmıyoruz. Doğadaki saf cinsellik olgusunu aşk olarak kavramsallaştırıp anlamlı hale getirmişiz. Bizi biz yapan önemli bir şey bu, dediğim gibi. Hayatta anlam bulamayıp mutsuz olan, biri intihar batağında, biri kafayı yemiş iki kişilik. İçlerindeki boşluğu belki de aşkla doldurabilirler. Onların derdine deva olacak şey anlamdır, aşktır. Film de bu yüzden böyle bitiyor. Anlatıcı, Tyler olmadan Marla ile romantik veya cinsel bir şey yaşayabilecek biri değildi. Filmde de bunu gördük. Marla ile ilişki Tyler'dan sonra ve Tyler halindeyken oldu. Günün sonunda aşk hayatlarına bir anlam getirdi. Anlatıcı Marla'dan etkilendi. Zaten temellerini attığı Tyler bununla birlikte birçok açıdan Marla'ya benzedi. Anlatıcı için fazla havalı ve marjinal duran Marla ve buna cevap olarak şekillenen idealize bir erkek Tyler Durden. Bu yüzden bu erkeği var eden dişi Marla Singer'dır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.